40 derece güneşin alnında çalışan Tanzanya Demiryolu'nu inşa eden arkadaşlarımız 7 aydır ücret almıyorlardı. Bu durumu kabul etmeyip işi bırakıp gelen arkadaşlar da arabuluculuk sözleşmelerinin gereğini yerine getirilmeyip tazminatları, maaşları verilmiyordu. Tanzanya'da 13 gün süren bir grevimiz oldu ve kazanımla, anlaşmayla sonuçlandı. Orada direne direne kazandık. Uluslararası sendikaların desteği, Tanzanya İşçi Sendikası, İnşaat İşçileri Sendikası'nın desteğiyle, araya girmesiyle Tanzanya Demiryolu Ulaştırma Bakanlığı yetkililerin de olduğu bir masada yapı merkeziyle anlaşıldı. 3 maaş ay sonuna kadar, 2 maaşımız Eylül'de, geri kalanlarda artık düzenli ödeme taahhüdü verildi, kazanımla sonuçlandı. Ama işi bırakıp buraya gelen, işten çıkarılan arkadaşlarımız açısından hala bir muamma söz konusu.
Bize teklif ettikleri maaş 2000 dolar. 2000 dolar artı 3 ay sonra da tekrar gerekli paranızı vereceğimizi taahhüt ediyorlar. Ama her zamanki olduğu gibi yalan söylüyorlar. Buna çünkü inanma şansımız yok. Burada insanların çoğu arkadaşlarımız zaten buradalar. İcralık olan var. Evine bir ekmek götüremeyen insanlarımız var. Mağdur olan insanlarımız çok. Gelmişler bir de bize burada terbiyesiz gibi 2000 dolar teklif ediyorlar.
Bizim firmadan talep ettiğimiz sadaka değil. Biz haklarımızı istiyoruz. Başka hiçbir hak talep etmiyoruz. Bize verilen kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, içeride kalan maaşlarımızın toplanı, yani evrak üzerinde görünen paralarımızı istiyoruz. Başka hiçbir talepte bulunmadık.
Hepimizin borçlar birikmiş, okullar açılıyor. Bütün sıkıntılarımızı dile getirdik ama firma yetkililerinin hiçbir şey umurunda değil.
Yapı merkezi şimdi şöyle şey söylüyorlar. İşte biz zor durumdayız. Zor durumda değil. Çünkü o kadar sermayesi var. Hep işçinin alın teriyle kazanılan sermaye bunlar. Yani Tanzanya'da makine filoları yaptılar. Bu makine filolarını yapana kadar 5-6 tane makine satsalar bu kadar işçinin parasını ödüyorlar. Ama bunu yapmadılar. Yapmadılar çünkü kendilerini büyük gösteriyorlar. İşçiyi gözleri görmüyor. Burada bizi polislerine karşı karşıya getiriyorlar. Biz buraya geldik, alın terimizi, hakkımızı istiyoruz.
Orada çalışan arkadaşlarımızın paralarının taahhütleri verilerek yerine getirilip işe devam ediliyor da buraya gelen, çıkışa gelen arkadaşlarımızın tazminatları, ihbar tazminatları, kıdem tazminatları ve artı içeride olan maaşları neden ödenmiyor? Firmada para var. Firmada para yok değil.
Buradan dostlarımıza, emek dostlarına, emek örgütlerine çağrı yapıyoruz. Bizle dayanışmayı yükseltelim, kazanalım. Bakanlık yetkililerine çağrı yapıyoruz. Sorumluluğunuzu yerine getirin. Gerekli baskıları, yaptırımları uygulayın ki yapı merkezi işçilerin haklarını ödesin. Kredi çıkmıyorsa da firmaya kredi kolaylığı sağlayın, ödesin. O da sorunumuz değil. Firmanın kendi öz sermayesi var, öz kaynakları var. Bunlardan kırparak, bunlardan Bizlere ayırarak paralarımızı ödeyebilir. O gücü olduğunu biliyoruz. Paramızı almadan buradan gitmeyeceğiz. Burada direnişte olan arkadaşlarımızın ortak kararı, arkadaşlarımız ne karar alırsa sendika olarak da biz o kararın arkasındayız. O kararı büyütmek, onların dayanışmasını örmek için üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. İnşaat işçisinin köle olmadığını patronlara göstereceğiz.